Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir soruyla karşınızdayım. Hemen başlayalım sorumuza. Fener ile vazonun gölgesi arasındaki mesafe yüz otuz beş santim olduğuna göre fener ile vazo arasındaki mesafe kaç metredir diye soruyor. Karanlık bir ortamda fener ile vazoya ışık tutuluyor. Vazonun boyu ile gölgenin boyu arasındaki oranı ise dört bölü dokuzmuş. Bize oranı söylüyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Vazonun boyuna dört K diyelim. Gölgesinin boyuna ise dokuz K diyelim. Ve bize burada demiş ki fener ile vazonun gölgesi arasındaki mesafe de yüz otuz beş santimmiş. Burası toplamda yüz otuz beş santimmiş. Bize diyor ki fener ile vazo arasındaki mesafe kaç metredir diyor. Burada birime dikkat edelim. Yani aslında bize şurayı istiyor. Peki ben burayı bilmiyorum. Buraya ben x diyeyim. Toplamı yüz otuz beş santim değil miydi? Buraya geri kalan yüz otuz beş eksi x santim. Şimdi burada yapmam gereken benzerlik aslında. Nasıl? X'in dört K'ya oranı toplamının yani tamamının yüz otuz beşin vazonun gölgesine oranı yani dokuz K. Buradan K'larım zaten gider, sadeleşir. Burası aslında şöyle bir oran yapabilirim direkt içler dışlar yerine. Burası buranın on beş katı, buranın on beş katını alacağım altmış. Ben bu x'i altmış buldum. Ama altmış metre mi? Hayır. Burada ben santimden gitmiştim. altmış santim burası. Bu ne demek oluyor? sıfır nokta altı metre demek oluyor. Yani Adana. Önceden mesela bu soruyu nasıl sorabilirdi sizlere? Şöyle verirdi. Buralara sayıları yazardı. Toplamını yazardı. Buraya x derdi. Ha, önceden bunu böyle sorabilirlerdi. Ama şu an yeni nesil dediğimiz soru tarzları için böyle bir şeyler yapıp soruyorlar. Hani ki, o, olayı bize yazdırtıyorlar sadece. Önceden kendileri veriyorlardı. Şu an olayı biz yazıyoruz ve direkt çözüyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, eğer ki kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da açıklamalara WhatsApp linkini bırakacağım. Orada bir grup oluşturabiliriz. Oraya istediğiniz zaman sorularınızı atabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi çalışmalar arkadaşlar.